Dil bilgisinin son videosuyla karşınızdayız. Ee, sorularımıza bakalım. Yine sorular üzerinden dil bilgisi konularını tekrar edeceğiz. Bize bir parça vermiş. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez diyor. Doğru dürüst bir işi yoktu. Yapayalnız bir adamdı. Kimseye borcu yoktu. <clears throat> Borçsuzdu borçsuz olmasına ama cebi de boştu. Bugün kazandığını bugün yer, yarına Allah kerim derdi. Kibrit kutusu kadar evi vardı. Bir de taş kaynayan tenceresi. Kim dolduracaktı o paslanmış tencereyi? Kim yıkayacaktı kirlerini? Kim bilir? Şimdi burada <clears throat> edat yardımıyla benzetme yönünden niteleyen bir zarf vardır demiş. Kibrit kutusu kadar evi vardı diyor. Bakalım, tekrar yoluyla anlamı kuvvetlendirilmiş bir sıfat vardır. Ne diyor? Birden fazla adlaşmış sıfat vardır. Bakalım. Borçsuzdu. Borçsuz olmasını. Doğru. Edat yardımıyla benzetme yönünden niteleyen bir zarf vardır. Kibrit kutusu kadar evi vardı. Burada zarf değil de sıfat yönüyle yapmış. Bu bir dursun. Sıfat fiilin sıfat işlemiyle kullanıldığı sıfat tamlaması vardır. Bakalım. Kazandığını bugün yer, yarına Allah kerim derdi. Taş kaynayan tenceresi. Doğru. Cümleye soru anlamı katan bir soru sıfatı vardır. Bakalım. Kim yıkayacaktı, kim dolduracaktı? Doğru dürüst bir işi yoktu. Dursun. Genellikle soru zamiri olmuş çünkü. Tekrar yoluyla anlamı kuvvetlendirilmiş bir sıfat vardır. Doğru dürüst. İkileme daha doğrusu. Edat yardımıyla benzetme yönünden niteleyen bir zarf vardır. Bakalım. Burada cümleye soru anlamı katan bir soru sıfatı vardır demiş. Bu yok. Bir de arkadaşlar burada edat yardımıyla benzetme yönünden niteleyen zarf değil arkadaşlar sıfat vardır. Bakın burada taş, e, kibrit kutusu kadar evi vardı derken ki kadar burada evi nitelemeye sıfata yardım etmiştir. Dolayısıyla hem C hem E seçeneğini yanlış kabul ederiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde edat birliktelik anlamı katmamıştır? Ben ayrılırım bu şehirden kırık dökük bir trenle. Kardeşimle bütün sorunları sonunda çözdük. Ahmet bizi büyük bir kamyonetle karşıladı. Yaptıklarıyla bu işin altından kalkılabileceğini gösteriyor. Açılış konuşması yapmak için İstanbul'dan buraya geldi.
Bakın burada A, B, C ve D seçeneklerinde birliktelik anlamı katmışken E seçeneğinde amaç anlamı katmıştır. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış cümleler edatların verdiği anlam bakımından ikili gruplar halinde sıralandığında hangi cümle dışarıda kalır? Problemleri halletmek üzere ailesinin yanına gidiyor. Bu kitabı gelecek hafta vermek üzere şart var bakın burada. Alabilirsin. Açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye çıktım. Amaç. Bu da amaç. Bizim ekip acele edin, güneş batmak üzere. Arabaları, akrabaları çat kapı geldiğinde evden çıkmak üzereydi. Bakın burada bu da bu da zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla ikinci cümlede şart anlamı kattığı için doğru cevabım B seçeneği. Yukarıdaki parçada yer alan bağlaç ve bağlama grupları aşağıdaki görevlerden hangisinde kullanılmamıştır? Odadan küçük kolonya şişesini aldı ve oğlunun alnına bolca sürdü. İki cümleyi bağladı. Sıralı bağlı cümleyi bağlama. Doğru. Çocuğun gözlerinde ne korku ne de telaş görebiliyordu. N N bağlacı. Görevde sözcükleri bağlama. Bu bakışlarını anlamaya çalışıyordu. Ancak bakışlarına hiçbir anlam bulamıyordu. Karşıt yargıları bağlama. Ancak çaresizliğin göstergesi dilindeki dualar ve gözündeki yaşlardı. Evet, görevde sözcükleri bağlama. Çaresizliğin göstergesi dualar ve gözündeki yaşlardı. Dilindeki dualar ve gözündeki yaşlar da aynı zamanda yüklemin içinde yer almıştır. Annesini aramayı ve ona bu işin çaresini sormayı düşündü. Yaşananların ardından bunu da yapamazdı. Doğru cevabım cümlede özne olarak kullanılması olacak B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde başka sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Başkaları gibi sen de kötü davranma ona dediğimizde başka isimdir. Başka insanlarla başka hayatlar peşinde koşu. Buradaki başka isimleri nitelediği için sıfattır. Senden başka hiç kimse çözemez bu sorunu. Bu konuyla ilgili çok başka konuşmuştu. Burada zarftır. Bunu bitince başkalarına geçmelisin isimdir. Dolayısıyla burada C seçeneğinde senden başka hiç kimse sorunu çözemez derken buradaki başka edat görevindedir. Doğru cevabım C olur. Yukarıdaki parçayla ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Birden fazla bağlaç görevinde sözcük vardır. Yalnız sözcüğü cümlede zarf görevinde kullanılmıştır. Amaç anlamı katan bir edat kullanılmıştır. Fakat sözcüğü cümlede bağlaç görevindedir. Zaten başka bir görevi olamaz. Bu doğru dolayısıyla. Yüklem görevinde kullanılan bir edat grubu vardır. Biz bu dünyada hep yalnızız. Gördüklerimizin ve göreceklerimizin bize kattıklarını yadsıyamayız.
Burada V bağlaçtır. Çevremizdeki insanların bizim için yaptıklarını da. Ama bütün bu kalabalıklar bizim iç sesimize ortak olamıyor. Burada ama da bağlaçtır. Dolayısıyla birden fazla bağlaç var. Bütün bu kalabalıklar bizim iç sesimize ortak olamıyor. Yalnızlığımıza çare bulabilmek için bizler de yazıyoruz, çiziyoruz, konuşuyoruz fakat çözüm bulamıyoruz. Yalnızlığımıza çare bulabilmek için dediği için burada e, amaç anlamında kullanılmıştır. Yalnız sözcüğü zarf değil isim görevindedir. İçinde bulunduğumuz durum anlaşılmaz gibi görünse de aslında çok iyi biliyoruz. İyisiyle, kötüsüyle, günahıyla, sevabıyla herkes insanlar içindir. Eksiltili cümle değil, ek eylem. Bu da doğru. Dolayısıyla B seçeneğim yanlış olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem işlevinde bir sözcük vardır? Arkadaşlarım en kötü günümde beni yalnız bırakmadılar. Dostlarım, hayal ettiğimiz güzel günlere sonunda kavuştuk. Gençlik yaştan gitse de baştan gitmiyor ki ne yapalım? Sınıftakiler düzenin sağlanması için sessizce beklemeli. Yavrularım ne kadar da masum ve saf gözlere sahipler. B seçeneğindeki dostlarım bir sesleniş olduğu için ünlem işlevinde kullanılmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat grubunun isim ögesi tam bir cümledir? Bir tehlike sezmiş gibi birdenbire düşman kesilirler. Kendi kendime bu işin de masalın ve hakikatin payı nedir diye sordum. Bakın burada e, diye edatı bir cümleye bağlanmış. Dolayısıyla B, cevap, B şıkkı doğru. Fakat diğerlerine de bakalım. Abdullah bahçe kapısına varıncaya kadar hırsız topuklamıştı. Elbisesi el emeği göz nuru nakışlar ve inci mücevherlerle bezenmişti. Sözlerimi anlayıp onaylamaktan başka yapabileceği bir şey yok. Gördüğünüz gibi B seçeneğinde e, edat grubu isim ögesi, edat grubunun isim ögesi tam bir cümle olduğu için doğru cevabım B seçeneği. Yukarıda sıralanan cümlelerin hangisinde edatın cümle içindeki görevi aynıdır? Kerim ona yaptıklarının ardından mahzun bir sesle emir de verdi. Bir kere daha yutkunduktan sonra lokmadan evvel sordu. Kastamonu'ya sevk edilen askerler iki tabur kadardı. Depremin maddi hasarlarının telafi edilmesi üç yıl kadar sürdü. Bakın burada üç ve dört ve burada birliktelik anlamı vardır. üç ve dörtte yine ortalama anlamı katmıştır. Bir kere daha yutkunduktan sonra lokmadan evvel sordu diyor. Öyleyse doğru cevabım Ne olacak arkadaşlar? Buradaki masum bir sesle, nasıl mahzun bir sesle, bir kere daha yutkunduktan sonra, ne zaman bir kere daha yutkunduktan sonra sabır kadardı. Doğru cevabım bir, iki ve dört olacak. Neden? Çünkü bir, iki ve dörtte gördüğünüz gibi zarf tümleci içerisinde yer alır. üçte ise e, yüklemi içerisinde yer aldığı için görevi farklıdır. Bu arada görevini sormuş bize. Doğru cevabım C seçeneği olacak. Yukarıda sıralanan cümlelerin hangisinde bağlacın verdiği anlam ortaktır? Bakalım, ya akşam burada kalıp çalışırsın ya da sabah kütüphaneye gidersin. İki durum veriyor, karşılaştırıyor. Akşam yemeğinin üzerine de Türk kahvesi güzel gider, kuvvetlendiriyor. Diplomanı alabilmen için ödevini yaparsın yahut sınava girersin, denkleştiriyor. Ne gelebildi geri yurduna, ne sarabildi yaralarını bir daha karşılaştırıyor. Dolayısıyla birinci ve dördüncü cümlede karşılaştırma yapıldığı için doğru cevabım B seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış dizelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Birinci beyitte basit zamanlı olumsuz bir eylem çekimi vardır. Geçti istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Doğru, istemem basit zamanlı ve olumsuz bir eylemdir. İkinci beyitte çekimli eylem yoktur. Ne yapsam ne tutsam nereye gitsem ben sana mecburum sen yoksun. Burada yapsam tutsam ve gitsem çekimli eylemdir. Üçüncü beyitte eylem geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiştir. Evet, bilmezdim, hatta olumsuzdu. Dördüncü beyitte e, yardımcı eylemde kurulmuş bileşik eylem vardır. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Beşinci beyitte bir çekimli bir çekimsiz eylem vardır. Bir hançer gibi çeksen de sevgini onu ancak öldürmeye yarar. Çeksen çekimli eylemdir. Öldürmeye isim fiil olduğu için e, çekimsiz eylemdir. Doğru cevabım B seçeneği olur. Yukarıdaki parçada hangisinin örneği yoktur demiş. Bakalım. Varsayalım ki bu işin hiçbir çözümü yok. Bu durumda öylece öyle bekleyecek miyiz? Nasılsa çözülmeyecek diye geri mi çekilivereceğiz? Başarı çözümü beklemek değil, çözümü bulabilmektir. İşi bitirmek için çaba harcamaktır. Şimdi burada tezlik eylemini görüyorum. Çıktı, çekilivereceğiz. E, bulabilmektir derken yeterlilik eylemini görüyorum. Deyim biçiminde öbekleşmiş eylem diyor. Varsayalım derken anlamca kaynaşmış bileşik eylem, sürerlilik diyor. Başarı çözümü beklemek değil, çözümü bulabilmektir. İşi bitirmek için yani çaba harcamak. Deyim biçiminde öbekleşmiş. Dolayısıyla verilen parçada sürerlilik eylemi yoktur. Ne durmak, ne kalmak, ne bakmakta hatırlıyorsanız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kip kayması yoktur demiş. Ders notlarını yarın bu saatlerde teslim ederiz. Burada var, teslim edeceğiz demesi lazım. Yarın dediği için var. Bana bu rafta, şu raftaki evrakları verebilir misiniz?
Bu işi bizden habersiz yapan Birsel olacak. Burada da var. Anneler evlatlarının kaderlerini yazamaz. Evet, geniş zaman. Şimdi eve gider parayı alır gelirsin. Şimdi dediğine göre şimdiki zaman kullanması lazım. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Birinci cümle şartlı bileşik cümledir. Ağılda oğlak da olsa yaylada otu biter. Doğru. İkinci cümle iç içe bileşik cümledir. Dilerim bir daha mahşerde açılsın bu kitap. Üçüncü cümle kirli bileşik cümledir. Beni unutmadı ki bekliyor hala yollarımı. Dördüncü cümle bağımsız sıralı cümledir. Elindeki çantaları bıraktı ve beklemeye başladı. Hayır. E, elindeki çantaları bırakan da o, beklemeye başlayan da o, bağımlı sıralı cümledir. Beşinci cümle bağımlı sıralı cümledir. Ben hayatımı şiire verdim ve böylece hali ihmal ettim. Doğru. Bir daha bakalım. İkinci cümle iç içe bileşik cümledir. Dilerim bir daha mahşerde açılsın bu kitap. Dördüncü cümle bağımsız sıralı cümledir. Ellerindeki çantaları bıraktı ve beklemeye başladı. Dolayısıyla D seçeneğim ve E seçeneğinin ikisi de yanlış olacak. Hem B hem D diyeceğim. Yukarıdaki parçada yer alan numaralandırılmış cümlelerinden hangisinde çatı özelliği aranmaz, yani isim soylu bir yüklemdir diyor. Bu yıl Arnavutköy'de düzenlenen Sahaf Festivali yine çok renkli geçti. Burada aranır. Türkiye'nin dört bir yanından festivale katılan sahaflar ellerindeki en değerli parçaları sergileme imkanı buldu. Festivale damgasını vuran ise Kayseri'den gelen on ikinci yüzyıla ait bir yazmaydı. Yükleme bakın isim soylu. Yazmanın yeni sahibi aile koleksiyonlarına bu eşsiz kitabı dahil etmenin mutluluğunu yaşıyor. Ben bu tarz nadir eserlerin kişisel koleksiyonlarda muhafaza edilmesinden ziyade müzelerde sergilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla üçte isim soylu yüklem olduğu için doğru cevabım C seçeneği. <coughs> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli fiil yoktur demiş. Anadolu yakasının en büyük girişimini bu aile gerçekleştirmiş. Bu gerçek görkemli kurulum sahibi hayli gün görmüş bir aile. Serinin son filmine ait eleştiriler yayımlanmış son sayıda. Sonuçlar incelendiğinde an, anlaşılmış yanlış bir test uygulandı. Bütünlemelere kalmadan vermiş tüm zorlu derslerini. Gördüğünüz gibi B seçeneğinin yüklemi hali gün görmüş bir ailedir. Yani isim soyludur. Dolayısıyla cümlede çekimli eylem yoktur. Doğru cevabım B seçeneğidir. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde isim fiil bir edat grubunda isim ögesi görevinde kullanılmıştır? Böyle bir şeyin mümkün olup olmadığını anlamak için denemelere başlamış.
Büyük ve istila devirlerinden kalma yazmaları bulabilmek hayli zor. Geçen hadiselerin acısını unutmamanın hüznünü taşıyoruz. Onu uykusundan uyandırmak ve kahvaltısını hazırlamak ne de zor gelirdi. Yöneticilerin halkla bir sofraya oturması ancak son asırda görülür. Gördüğünüz gibi A seçeneğinde makmek isim fiili için edatıyla birlikte kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevabım A'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil cümlede zarf tümleci görevinde kullanılmıştır? Küçük kasabaların arka sokaklarından şehri gelmeye geldim. Aşının faydasına inandığım için yavruma da yaptırmaya karar verdim. Asıl sorumluluğumuz öğrencileri eksiksiz bir şekilde sınava sokmaktır. Artık elimi kolumu sallayarak rahat rahat yaşamak istiyorum. Nasıl yaşamak istiyorum? Elimi kolumu sallayarak ve rahat rahat yaşamak istiyorum. Gördüğünüz gibi zarf tümleci olarak kullanılmış. Köyümün delisi olmak o zamanlar nasıl da üzerdi beni. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Sıfat fiil eki almış bir eylem, emir kipiyle çekimlenmiş eylem, isim fiil eki almış bir eylem, zarf fiil eki almış bir eylem ve edilgen bir eylem. seksen beş öğretim üyesinin eserlerinin sergi kataloğunda yalnız biyografileri bulunmuyor. Sanatları hakkında da bilgi veriliyor. Yapıtlara bakarken zarf fiil, resim yarışmaları ödülleri aklıma geldi. Bu yarışmalara Türkiye'nin birçok kentinden o üniversitelerde öğrenimini sürenler ya da mezunlar katılıyor. Sıfat fiil. Meraklı bir eleştirmen ödül kazananların öğretmenlerini yazabilir. Belki de en çok hangi okulun gençleri bu ödülleri alıyor öğrenebiliriz. Hiç kuşkusuz bu hocanın niteliği üzerine bir çalışma değil. İsim fiil. Öyle anlaşılmasın. Edilgenlik eki. Dolayısıyla verilen paragrafta emir kipiyle çekimlenmiş bir eylem olmadığı için doğru cevabım B seçeneği. Yukarıdaki parçada hangisi yoktur demiş. Bakalım. Yardımcı eylemle kurulmuş bileşik eylem, zarf fiil eki almış eylem, geniş zamanlı rivayetiyle çekimlenmiş eylem, isim fiil eki almış eylem, geniş zamanlı hikayesiyle çekimlenmiş eylem. Eskiden baharın son bulup yaz aylarının girildiğini e, havaların ısınmaya başlamasıyla hissederdik. Hissetmek yardımcı eylemle kurulmuş. Ramazan'ın ne zaman geleceğini bilen zaten bilir, bilmeyen de takvime bakar yahut bilenlere sorardı. Ama artık haber verme sorardı derken geniş zamanın hikayesi. Ama artık haber verme işini birileri günler öncesinden ve mükemmelen yaptıkları için havaların ısınıp zarf fiil, ısınmadığını fark etmeye isim fiil, Veya takvime bakmaya pek lüzum kalmadı. Mesela yaz mevsimine girdiğimizde Amerika'da yaşayan bir Türk doktorunun gazetelere verdiği mülakatlardan fark ediyoruz. Verilen paragrafta geniş zamanlı rivayetiyle çekimlenmiş bir eylem olmadığı için doğru cevabım C seçeneği. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Bakalım. Bileşik zamanlı eylem, emir kipiyle çekimlenmiş eylem, çekimsiz eylem, istek kipiyle çekimlenmiş eylem ve sürerlilik bileşik eylem. Patron içeriden seslendi. Beni beklesinler. Emir kipiyle çekimlenmiş. Sesi duyulunca çekimsiz eylem yani fiilimsi. Ben de bir daha tekrar etmedim. Uzun bir bekleyişten sonra yine seslendi. Yarın görüşelim. Bu kez ister istemez insanların yüzüne bakıp sizin için uygun mu diye sordum. Alacağım cevabın bir şeyi değiştirmeyeceğini bildiğim halde. Aslında böyle durumlarda dönüp bir de ardına bakmayacaksın. Ama öyle olamıyor. Gidiyorlarsa bileşik zamanlı insanlar çaresizlikten geliyorlar. Sorunları gideri verelim diyenler de kalmadı. Gideri vermek sürerlilik değil, tezliktir. Yani istek kipiyle çekimlenmiş var mı? Bir daha bakalım. Görüşelim. İstek kipiyle çekimlendiği için doğru cevabım E seçeneği olacak. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin yüklemleri anlam özellikleri bakımından ikili olarak gruplandırıldığında kaçıncı cümle dışarıda kalacaktır? Büyük babasından kalan eski defteri buldu. En yakın arkadaşım mahalleden taşındı. Gözümüzü boyamak için ne masallar anlattım. İftar vakti yaklaştıkça doğrusu iyice acıkmıştım. Mahalledeki kahveci acı tecrübelerle yaş almadan yaşlandı. Bakın arkadaşlar, burada acıkmak, yaşlanmak anlam özellikleri bakımından demiş. Bir daha bakalım. Büyük babasından kalan eski defteri buldu. Mahalleden taşındı. Ne masallar anlattı. Acıkmıştım ve yaş almadan yaşlandı diyor. Yapı bakımından dememiş, anlam bakımından demiş. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Hangisi dışarıda kalır diyor. Doğru cevabım iki olacak. Çünkü burada buldu, anlattı basittir. Şöyle diyebiliriz aslında, hem burada doğru cevabım olmayacak. Hem iki, bir ve üç basittir. iki, dört ve beş e, türemiştir. Dolayısıyla bu soruda herhangi bir doğru cevabı işaretleyemem arkadaşlar. Çünkü anlam bakımından demiş. Anlam bakımından olumlu, olumsuz ya da soru şeklinde bakmamız lazım. Soru bize bunların cevabını vermiyor. Bir sonraki dersimizde yeni bir alan bilgisiyle devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.